Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Among Us'a on tane YouTuber'la hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada daha fazla Among Us için süper bir yeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol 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 bekliyoruz. Yazın bakalım yorumlara. Boom dedik, on ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Talha var, Batu var, Laz var, Furkan var, Emrecan var, Hasan abi var, Mervan var, Muhammed var. Yani yıkılıyor ortalık. on tane YouTuber'ız. Haydi bakalım. Ve gençler, boom. Imposter olarak başlıyoruz arkadaşlar videoya. Haydi bakalım. Imposter, imposter, imposter. Ben şimdi görev yapıyor gibi. Tamam, ben bu adamımla... Salister kim lan? Herkes normal ismini yazsın dedik. Vay arkadaş. Tamam, Batu. Abi Salister kim? Şimdi arkadaşlar herhalde Muhammed ya. Laz orada. Hasan abi burada. Şimdi birini cortlatmamız lazım ama kimi cortlatacağız? Selamun aleyküm. Daha sabotajlar da açılmamış. Ben report vereyim.
Hayda.
Selam, selamun aleyküm.
Nerede buldun?
Ee, reaktörlerin orada. O hani en zor görev var ya, düğmelere basıyoruz, takip ediyoruz. O görevi yaparken kesilmiş adam.
Ümit abi iki videona baktım. Sen ne zaman öldün?
Beyler Salister kim?
Benim.
Benim diyen kim?
Ben... Fuat. Salister. Benim. Mavi.
He tamam, Fuat. Diyorum acaba Berk Muhammed mi yaptı?
ben seni zaten yukarıda ben, ben seni yukarıda gördüm.
Kefilim.
En son. Hatta ben şey Hasan, Hasan abi de şeyde orada değil. Admindeydi, ben hatta sol yukarı çıkarken şey yaptım.
Ben e, Hasan abiydi yanlış hatırlamıyorsam. E, şeyde storage'da gördüm. Ondan sonra e, elektrik odasına girdim.
Doğru.
Elektriği açtım, sonra Batu yanıma geldi ama Sağdan mı geldi soldan mı geldi bilmiyorum.
Aynen.
Emrecan ben, Emrecan ben, Hasan abi de galiba Fuat sağ taraftaydık.
geldi, sağdan.
Alakamız yoktu ölüyle.
Evet, ben siyah gördüm. En sağda.
Ümit abi ne zaman öldürse reportluyor.
Bak, beni beni Salister beni Salister sürekli takip etti.
Bence de güzel bir yere
Ben de diyorum işte Mami mi falan diye niye takip etti dedim.
Ölüyü gördü mü?
Sorun.
Ben sağdaydım.
Ölüyor da görmüştür o zaman. İkiniz görmeniz lazım.
Ha, ben görmedim öyle.
Salisler
Ben öyle görmedim. Ben yukarıdaki...
Görmemiş ölüyü.
ama sürekli yan yana değil miydik?
Ümit abi.
E tamam yan yana olduk. Ben öyle görecek zorunda mıyım?
Niye takip ediyorsun beni?
İşte bak azıcık bir şey uzaklaşmışsın hemen birinin kafasına vurup hemen reportlamışsın.
E, hayır şöyle bir şey var zaten. Hani şu an sol yukarı çıkıyorum.
Hemen basmış.
Sen de sol yukarı çıkarken oraya gelmek zorundasın ki zaten.
Ümit abi şu taktiğinden vazgeç, işe yaramıyor.
Ya hey ya.
<laughs> Ümidi self report mu yaptın yoksa?
Daha ilk daha ilk ilk turdan da.
Oy.
Beyler ne diyeyim ben?
İlk turdan self report.
Gör, gördüğümü söylüyorum. Ben ilk turdan ne söyleyeyim size ya?
İlk turdan ben vermek saçma zaten. Direkt hani
Kime oy veriyoruz lan?
Neyse ben verdim de.
Kime oy veriyoruz?
Şey yok ya.
Skip skip skip.
Ben geçtim.
Delil yok.
Ümit dayı yazdım seni kenara ama.
Skip verin abi.
Ben geçtim.
Şu an raylıyorum, raylıyorum Furkan, o yüzden güvenebilirsin bana.
Anladım.
Salak.
Tam güvendim.
Batu da raylı, Batu da biliyor, Talha da biliyor.
Gençler saçma sapan saçma sapan benden şüphelendiler.
Afiyet olsun.
Niye çözemedim? Bir daha report vermeyeceğim lan. Hatta ben bu tur bir öldürmeyeyim bakalım. Şunlarla gezeyim şöyle. Bu tur ben bir bir şey yapmayayım. Kamera odasına gideceğim. Şuradan bir biraz etrafı keseyim bakalım. Selamun aleyküm. Gençler bakın bizimki burada oyalanıyor. Ne yapsam diye. Ben Hasan abinin yanına gitsem olur aslında biliyor musunuz? Şöyle kapatıyorum ve Hasan abinin yanına gideceğim. Aa, Furkan burada. Selamun aleyküm. Şurada görev yapıyor gibi duralım biraz. Lazcum geldi yanıma. Tamam şu şey yürüdü. Devam akalım. Bakınıyorum şöyle bir. Hadi artık ya. Salister hadi o dostum. Öl hallet birinin işini ya. Gençler benden çok şüphelendiler. Ben şu an kimseyi öldüremem. Saçma sapan şüphelendiler benden. O yüzden ben şuraya bir geleyim. Şurada şöyle. Kafeteryada takılıyorum. Şimdi burayı da yapmış gibi yapalım. Devam edelim. Aa, Hasan abi burada. Ben biraz Hasan abiyle gezeceğim. Hatta şurada kart çekiyormuş gibi yapalım. Ama Salister artık bir kişiyi öldüreceksin mi dostum? Hadi artık ya. Görevler bitti la. Aha.
Selamun aleyküm beyler.
Nerede gördün Hasan abi?
Hasan abi tam ben basıyordum ha.
Evet abi.
Vallahi ama. Ee, abi kafeteryada ortalık yerde.
Nerede gördün abi?
Ümit abi nereden doğru geldi?
Ondan sonra
Yanında mıydı?
Ümit de benimle beraber geldi. Ümit'in olma ihtimali sıfıra yakın.
O çileli kart çekme görevini yapıyordum ya.
Tamam, orada başka kimi
Hasan abi de
Evet, kart
gördünüz?
oradaydı.
görevini yaptı Ümit. Hatta ben de admindeydim. Ben de download, upload görevlerini bitirdim.
Admin'deydin yani.
Ortaya geldim. Orada hatta yeni kesilmişti ama kim olduğunu göremedim açıkçası.
Ben reaktördeydim. Bir iki görev yaptım.
Hasan abi o benim üstümde görev yapıyordu.
Ben Secret'tan önce oradan geçiyordum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Ümit ya. Biz geldiğimizde o ceset yeni düşüyor daha yere sanki, değil mi?
Abi ben o kadarını görmedim.
Yanlış mı?
Yok abi ceset hemen düşüyor lan. Animasyonda yavaş yavaş düşüyor.
Aynen ben o kadarını görmedim.
Hayır yani daha yeni kesilmiş gibi hissettirdi bana da. Anca editörler
Tamam kim vardı renk olarak?
Abi.
Bilmiyorum.
Mervan'ı kestiler işte.
Mervan gitmiş, yazık olmuş.
Mervan G G.
Görmedim açık söyleyeyim.
Mervan'ı yazsanıza B P'den.
Beyler kim kim birlikte geziyordu?
Ya
Ya ben Ümidi ile beraber reaktör tarafındaydım. Daha sonra Ümidi...
Ben en son Secret'ta olurken Furkan'ı gördüm.
Laz, Laz sallama onu, kaç saat önce oldu o.
Abi hayır, ben seni gördüm. Sen benim altımdaydın.
Hayır hayır.
O
Ben zaten elektrik odasında Mervan'laydım. Daha sonra senin yukarı çıktım aşağı seninle beraber indik. E, alt motorda beraberdik.
Sen aşağıda görev yapıyordun abi. Senin yanından geçtim. En son yanında ben vardım.
Ben Furkan'ı kamera odasında gördüm en son.
İşte ben de kamera
Aa.
Oradan Hasan abinin orada o...
odasına çıkarken Furkan sol, sol yukarı aşağı iniyordu ama Furkan bilmiyorum.
bak ben
Ben
O bayağı önceydi.
ben Laz'ı hiç görmedim. Furkan'ı hiç görmedim. Emrecan'la bir iki karşılaştık.
Ben de görmedim seni.
Ee, kesebildi, kesmedi.
Laz'ın beyler Laz'ın ben ümidi
Ben sol taraftaydım.
Ben ben bir tek Batu'yu gördüm oksijen odasında.
Laz'ın bak
ben bir tık
Hayır, adminde görev yapıyordum.
Ümit, en son Ümidi gördüm yani.
Fuat'tan şüpheleniyorum.
Laz'ın ben ümidiyle geziyorum dediği beyler iki saat oldu reaktörde.
Evet evet ben de Laz'ı tek gördüm.
Hayır hayır. Ümidiyle geziyorum demedim. Ümidiyle görev yani göreve doğru gittik tarzı bir şey söylemek istedim.
Beyler var mı şüpheli?
Ben en son Hasan abiyi gördüm.
Ben sanki Fuat'ı gördüm Mervan'la bir tık ama elektrikte gördüm en son Fuat'ı.
Aha. Aa Fuat.
Ama elektrikte gördüm.
O zaman
Elektrikte bile, oha elektrikte bile çok eskiden de o.
Bayağı geçti bak, bayağı geçti onu.
Ne alakası var?
Bak bayağı geçti. Sonra sen sağ tarafa doğru, depoya doğru gittin. Bu arada şüpheli şüphe şey yapmıyorum, oy vermiyorum Fuat'a. Ee,
<laughs>
<laughs>
depoya doğru gitti.
Aa.
Emcan.
Emrecan kim?
Ondan sonra bir, bir tek onu görmedim bir daha.
Biri alakasız dedi var mı? Çok alakasız.
Emcan ulan.
Bilmiyorum, ben senden şüpheliyim.
Ben Fuat'tan şüphelendim bir tık.
Tamamdır arkadaşlar.
Ben de o zaman Mami'den şüpheliyim. Öyle bir mantık mı var? Görmeden direkt şey yapıyor.
Gençler çok iyi. Ben üzerimdeki şüpheleri atmış oldum. Şimdi ama Hasan abinin aklını almam lazım.
Görevleri yapan yapsın.
Ve görevler az kaldı. Çok tehlikeli oldu artık. Hemen kill açılar açılmaz almamız lazım arkadaşlar. Tamam, o burada duruyor. Ortalık yerde kesmeyeceğim. Kamera odasında kesin birileri oluyor ama görevler bitecek abi. Birini acil kesmemiz lazım. Tamam bakalım buralarda birileri var mı? Kimse yok. Nerede abi bu millet?
Ben dedim size.
Kardeşim gözümün önünde öldürme var ya.
Fuat katil.
Kamerayı izliyorum.
Bir şey sonra.
Hatırlıyorum.
Hayır bir şey.
Aa, ben bastım zannettim.
Bir şey sonra ben bastım onu direkt seni
Ee, Fuat katil.
Bir şey diyeceğim.
öldürdüğünü gördüm.
Silas'lara direkt veriniz. Kameradaydım, gördüm her şeyi.
Bak. Fuat katil. Ne oldu biliyor musunuz?
Bir dakika bir dakika. Kamerada değildim Furkan. Kamerada sadece ben vardım.
Abi
Bir şey.
Oha.
saçmalama, sen kamerayı izlerken görmemişsindir.
Hayır oğlum direkt ben gördüm.
Ben de kameradaydım.
Mami gözünün önünde adamı öldürdü direkt.
Diğer katil de Lazali.
Abi bak bir
Diğer katil de
Bir saniye, bir
şey söyleyeceğim.
Lazali.
Bir şey
saniye, bir saniye, bir saniye.
Laz çok şüpheli davranıyorsun.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Fuat'ın yanındaki kimdi? Fuat'ın yanındaki kimdi? Ben vardım. Benden sonra bir tane daha vardı. Tam cesedin yanındaydı.
Bilmiyorum, ben kameradaydım. Abi sen benim
Abi
Fuat sen hatırlıyor musun?
geldiğimi görmemişsindir.
kamerada sen ne zaman geldin Furkan?
Abi sen
Kamerada
Abi sen benim
Mami.
değil.
geldiğimi görmemişsindir ekranda çünkü.
hatırlıyor musun? Ben bir tek seni gördüm. Diğerinin rengini hatırlamıyorum. Ya sen katilsin ya da diğeri katil ya da ikiniz
Mami.
Bir şey diyeceğim.
katilsiniz.
Abi sen kameradasın madem. Öldürdüğünü görmedin mi? Ben gördüm.
Ben kamerada değildim.
Ha yo yo şey Laz.
Laz aynen.
Abi ben he?
Ben gördüm abi. Sen nasıl görmüyorsun?
Abi bir şey söyleyeceğim size.
Ya şöyle abi ben kameradaydım. O şey Medbay'de Medbay'in üstünde kesilmedi mi? Orada üç kişi, ben oraya baktığımda üç kişi, yani birisi şey yaptı işte, Emrecan bastı da.
Tamam. Kim kesti?
He? Bak yeşilli kesim vardı.
Ben direkt Silas'a veririm zaten de.
Yeşilli vardı.
Emcan kime verdin Furkan?
Emrecan vardı.
Ben
Ee, bak,
Bir de ben sonradan reaktörlerin oradan geldim.
Silas'ı yüzde yüz gördüm ya. Gözümün önünde kesti.
bak yeşilli biri vardı garanti de ismini okuyamadan
Kamerayı izliyordum.
Bence, bence ben Laz'a veriyorum.
zaten e, report geldi.
Peki bir şey diyeceğim.
Abi
Emcan Furkan kime
Hayır, hayır,
saçmalama Ümidi
verdiniz?
Ya
sensin ya.
hayır, hayır.
abi gözümün
Hayır.
Abi
önünde kesti Silas'ı.
Ümidi katil.
Emcan
net Ümidi
Hayatımı
Furkan kime verdiniz?
ya.
ortaya koyuyorum.
Bir şey
Söyleyin de
Ümidi katil.
diyeceğim.
vereyim.
Silas
Abi net Ümidi ya.
Ümidi ve Fuat.
Yeşilliydi, ben gördüm, gözlerimle gördüm.
Ümidi, Ümidi ve Fuat katil.
Tamam. Tamam. Diğeri de Ümidi. Aynen öyle.
Beyler.
Silas birinci zaten.
Abi bak ben size bir şey söyleyeyim. Yeşilli olduğunu eminim yani.
Tamam.
Dolayısıyla Ümidi ya da Furkan.
Tamam Ümidi.
İkisinden biri.
Abi ben yanımda.
Furkan Furkan ha?
Tek atayım mı? Tek atayım mı? Ümit ve Fuat katil.
Oğlum.
Bu kadar basit. İki tane katil var.
Evet evet evet.
Bir şey
Katılıyorum.
İkisinden birisi katil.
söyleyeceğim.
İkisi de katil.
Katılıyorum.
Durup dur. Lan Hasan abiyi de öldürmüşler lan.
Oy birliği yapalım. Ya Fuat ya Ümidi'ye verelim.
Hasan abiyle de konuşuyordum.
Ondan sonra da diğerini atalım.
Şu anda Fuat
Bence
Abi
Oyunu kazanalım.
bence
vermeniz lazım. on üç saniye kaldı.
Beyler soruyorum.
bence Fuat ve Ali abi.
Emcan Furkan kime verdiniz?
Ben Fuat'a verdim.
Tamam
Fuat'a Fuat'a
Birisini asmamız lazım yoksa oyunu kaybediyoruz.
ben de veriyorum o zaman.
Fuat kardeşim kamera kırmızı yanarken kesme bir daha.
Bir de Ali abi.
Laz gözüm üstünde Laz.
Sıradaki katil de Ümit. Sıradaki katil de Ümidi.
Bence Ali abi Ümit abi yerine.
Hayır.
Yok yok yok.
Laz gözüm üstünde.
Ali abi kamerayı izlerken benim geldiğimi görmedi bence.
İyi de çok savundu Fuat'ı.
Onu ben de bilmiyorum. Kamerayı abi izliyorsan görmesi lazım gözünün önünde kestiğini.
Tamam tamam.
Gençler. Şimdi Laz'dan ve benden en çok şüpheleniyorlar. Görevler de az kaldı. Çok zor. Ben bu turda hayatta win alamam. Çok iyi oynadılar. Görevleri çok hızlı yaptılar. Ee, Laz şüpheli ve ben şüpheliyiz. Şimdi ben birini öldürdüğüm an benim üstüme saldıracaklar. Yani bu tur kesin gitti. Ama... Aha.
Arkadaşlar diğer katil Ümidi.
De Oo.
Ne oldu? Nereden çıktı lan?
Ne oldu? Oğlum az önce cesedin yanındaydın.
Nerede? Oğlum benden önce sen report verdin.
Az önce cesedin yanındaydın. Ne? Ben vermedim reportu.
Bir önceki turu demiyor mu?
Fuat vardı.
Bak bir önceki turu.
Fuat vardı. Fuat vardı. Onun yanında da sen vardın. İkiniz de reportlamadınız. Ben geldiğim zaman reportladınız. Fuat reportladı onun da.
Tamam eğer değilse
Tamam işte bak benim report yapmaya vaktim kalmadı.
Abi ben yeşilli gördüm.
Beni nereden şimdi şey yaptın lan?
Cesedin orada az önce bir daha bir, bir önceki elde yeşilli gördüm.
Cecil'li olarak seni görmüş. Furkan değil, Furkan da kamerada diyor. O zaman demek ki Ümit.
Ben Ümit abinin olduğunu düşünüyorum zaten ya.
Laz şu an kimse ölmedi.
Tamam, az önceki tur öldürdü.
Biliyorum, bir önceki elden bahsediyorum. Ben kamerada yeşil birini gördüm yani.
Ben şu an, ben şu an garantiye alıyorum.
Tamam bak, geçen turu geçen turdan konuşuyorsak ölüyü ben de gördüm.
Geçen tur neredeydin? Geçen tur neredeydin peki?
Oğlum işte bak, kafeteryadan ölünün oraya geliyordum, report yaptınız. Ben yapacaktım reportu.
Ama sen cesedin başındaydın zaten.
La hayır, bir şey kafeteryanın oradaydım, ne başında?
<laughs> Ümit abi var ya.
Adam şaka mısın
Ben bir şey demiyorum.
Abi
ya?
Ben bir şey demiyorum daha fazla.
Ümit nasıl inkar ediyorsun?
İyi beyler, adam kendi kendine durdurdu.
Kameradan gördüm diyorum ya.
İsterseniz skip verin, isterseniz devam edin. Şu an bu turluk bir delil yok.
Abi kameradan gördüm yani net Ümidi olabilir.
Bu turluk bir delil yok.
Ümit abiye.
Bu turluk bir delil yok ama ben bir önceki
Net
Emrecan niye öyle bir şey yapıyorsun birden?
turdan baz alarak şey yapıyorum. Belki yapmışımdır.
Ben bilemedim ama verdim gitti ya.
Oğlum böyle adam satmazsınız ya.
Satarız satarız.
Ümit abi değilse Muhammed veya Lazali.
Ben konuşmuyorum.
Konuşamazsın, oyun bitti çünkü.
Gençler. Yavşak bunlar ya.
Evet bakıyoruz.
Bakalım.
Oyun bitiyor mu?
Bakalım.
Ali abi ya kesin. Aa yok.
Abi ben gördüm ya.
Ben
Ben gördüm yani.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika,
Bir şey söylemek istiyorum abi.
Ben hiç dinlemek istemiyorum.
Ya Hasan abi gözünün önünde öldürdüler beni. Gözünün önünde. Nasıl öldürdüğünü görmedin ya?
Hasan abi görmüyor öyle
Ben bir şey söyleyeyim. Ümit abi sen niye kimseye vurmuyorsun?
Abi oyundan mı attın?
Asıl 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 beni dört kişinin önünde öldürdüler lan.
Ben-
Millet şüpheli.
Bir dakika, bir şey-
Herkes birbirinden şüpheleniyor.
Salister.
Ortalık yerde. Koridorda öldürdüler ya.
Ben gördüm zaten.
Salister.
Ben sana söylüyorum.
Görev bitmesi son bir
O yüzden bastım.
Ama bir şey söyleyeceğim Mervan. Şey mi diyorsun sen?
Efendim?
Kafeteryadaki olayı mı diyorsun?
Evet kafeteryada beni öldürdüler abi.
Abi, görmedim.
Beni anında reportladın.
Evet ama görmedik ki.
Salister.
Yani görünmüyordu.
Ümit abi bir şey söyleyebilir miyim? Ümit abi.
Tamam.
Ben normalde hayatta öyle bir hata yapmam. Tam öndeki adam öldürmem ama bir tüpten az bir şey kalmış. Görevleri bitirecekler. Sen niye kimse üç kişi ben öldürdüm zaten.
Hayır bak.
Sen kimse öldürmedin oyun boyunca.
Abi, sen ilk tur birini öldürdün ya.
Evet.
Bunlar hemen mal gibi benden şüphelendiler. Ben de bir daha kimseyi kesemedim.
Ay, İkinci el sana hiç şüphelenmediler.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ümit'ten gram şüphelenmedim ben ya.
Abi bu,
Evet işte bak
Abi yok.
bunlar kafasına göre
Yani.
Senin öldürmen lazım.
atıyorlar ya.
Ben hatta dedim kesin Ümit abinin öldürmesi lazım.
Son el hatta Ümit abi Emrecan'ı öldürecekti.
Üç kişi de ben öldürdüm.
Ben gelince kaçtı.
Furkan diyor ki ben kameradan gördüm diyor öldüreni. Oradan Laz diyor ki yeşilli yanındaydı.
Evet.
Ne alaka?
Ama en çok şey bak.
Yeşilli yeşilli dedim yani.
Evet yanından
Ona en çok çünkü bak
Görmedim ismini. Yeşilliydi.
Bu arada Muhammed.
çünkü Fuat'la sen katili şey öldürdüğünüz cesedin başındaydınız.
Bu arada Muhammed bak ben kesmedim.
Mami normalde öyle hayat
Gördün mü ben kesmedim. Ve gençler crewmate oluyoruz ya.
Kaydı kapatıyoruz. Crewmate.
Oldum. Allah çarpsın sinir oldum ya.
Vay arkadaş. Ağzını kırayım. Yine katil olamadık. Benim burada görevim var mı? Yok. Bir bakayım gençler nerede görevimiz? Abi benim rengim niye değişti lan? Ben yeşildim aga. Tamamdır. Şunları bir atalım. Tamam burayı hallettik. Şurayı da yapalım. Burası da hızlı oluyor. Boom. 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 Tamam.
Abi, abi Mervan gözümün önünde net bir şekilde elektrik odasında kesti.
Lan Bir şey soracağım.
Ben alt motordan doğru geliyorum.
Ben bir şey-
Yalan söylüyor abi.
Mervan abi.
Kendisi öldürdü, self report yaptı.
Net, net. Net. Hayır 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 hayır. Sylvester'da şu anda onu savunuyorsa eğer, e, Mervan aynı yerdeydi.
Hayır, bir dakika diyeceğim. Konuşayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bak, çok net söylüyorum. Bak, bir şey söyleyeceğim.
O değil de Sylvester dedi ya la.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben kablo görevi yapıyorum. Bak, kablo- kablo-
Tamam tamam dur.
Abi, abi.
Mervan bir susar mısın adamım ya?
Abi bak ben ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim, tamam mı?
Söyle Lazcığım.
Bak ben size söyleyeyim.
Ya,
Reaktör, reaktörün koridorundan gittim.
Ben bir konuş-
Alt motordan geçtim.
Tamam.
Ee, daha sonra elektrik odasına girdim. Orada Mervan vardı. Mervan gözümün önünde öldürdü. Yanında bir kişi daha vardı. O da sanırım Sylvester'dı.
Ben bari bir konuşabilir miyim diyorum. Ben görev yaparken...
Abi ikisi birden.
Yan yana.
İkisi birden olabilir.
Tamam. La, Lazar belki sen değilsin, ben bir konuşabilir miyim?
Baba zaten Mervan'a çok gıcığım.
Ben şu an diyorum ki görev yaparken...
O yüzden Laz'a inanıyorum.
Ama en son Mervan geliyordu. Yani onu diyecektim, konuşamadım.
Abi Laz'a inanıyorum.
Abi Mervan net. Mervan net. Net.
Laz'a inanıyorum.
Ee, müsaade edin.
Bak, report yaptı.
Mervan Ne diyorsun Mervan?
Abi Laz e, self report yaptı. Ben storage'da
Ya.
Yalan atıyor.
ilk önce çöp görevi-
Ses tonundan belli ya ben.
Ama
Aynen Mervan.
İlk önce kablo görevini yaptım, sonra çöp
Ağla.
Ağla Mervan hadi,
Ağla Mervan ağla.
Arka, Mervan çok üzgünüm de inanamadım nedense.
Ağla Mervan.
Ben, çünkü ben ben çünkü
Mervan var ya katil olacak. Ne Ne
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar Sylvester'a da dikkat ediyorum. Sylvester'a.
Tamamdır.
Yalan söylüyor abi.
Aynen aynen. Mervan kesin kesin garanti.
Görev yapıyordum
Oğlum Mervan videosu çekiyorsa Mervan videosu.
Mervan.
Sylvester gözüm sende
Bas git lan Mervan. Furkan da öldü. Oh.
Hasan abi yalnız kalma, ölürsün bak.
Şerefsizler.
Ölürsem Sylvester katil. Bye.
Arkadaşlar.
Tehdit mi ettin sen beni?
Mervan hepiniz odalara kapatacak.
Yok abi, topluluk içinde gez. Sylvester'ın yanına gitme tek.
Gençler Salister çok tehlikeli. Tamam da Talha değil. Talha ışığı tamir etti. Gençler Talha ışığı tamir etti. Talha değil. Ama Salister. Ben çıkıyorum bir şöyle.
Oo.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ne oluyor lan?
Öyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben net bir şekilde elektrik odasında az önce Mervan'ın öldürdüğünü gördüm.
Tamam.
Silister'ı da onun yanında gördüm. Silister normalde
Tamam, o zaman
Tamam da
öldürmesi gerekiyordu.
değilse Lazali.
Abi bir şey Böyle bir Ben Tamam, ben-
Bir şey söyleyeceğim. Silister, bak bak bir şey söyleyeceğim. Ben, ben, bir lafımı bitirebilir miyim?
Tamam, Bir dakika, tamam.
Ben bir lafımı bitirebilir miyim?
Evet.
Ha. Sen eğer kill down'un açık olsaydı beni öldürür, çi- e, double kill yapar çıkardın işin içinden. Muhtemelen kill down'un açık değildi diye.
Ben de şunu demek
Report
ben- Bir şey
istiyorum.
Ve Mervan'a suç atmadım bile.
yapamadım.
Mervan'a suç atmadım bile.
Dur bir.
Ben
Hani Mervan
Dur beyler.
Konuş konuşamadım ki hiçbir şey. Siz orada ben diyorum ki orada görev yaparken sen Lazari şey sen diyorum, Lazari ile Mervan girerken zaten birisini öldürdün direkt gördüm.
Beyler, ben de-
sana, ben seni soracaktım, sen direkt bana satıyorsun. Ben bir şey demedim.
Salister bir dur bir dur. Ben de me- ben de Laz'ı şöyle destekleyeceğim. Işıklar yine elektrikleri bozdular.
Orada ben birinin gelmesini bekledim. Korktum girmeye. Ee, Mami ile o sonra Talha geldi. Talha ile- Talha tamir etti. O arada Salister bir geldi baktı böyle var mı kesilecek biri diye.
Aynen.
Baktı iki üç kişiyiz, kesmedi.
Bence, bence Silas'tır abi o zaman.
Gerçekten bak benim- Abi abi beni asar mısınız? Beni benden sonra Laz'ı asar mısınız? Ben hiçbir şey yapmadım.
Abi,
Tamam.
Ben hiçbir şey yapmadan direkt.
Salister'i as.
Ben e, ben katil değilim öncelikle onu söyleyeyim. Salister değilse beni asın.
Ama Laz o değilse senden korkuyorum.
Yani yanlış info verdiğim için. Tamam, yanlış info verdiğim için asılmaya razıyım ama Mervan doğru bak.
Ama çok-
Bu Mervan doğru. Yüzde yüz doğru.
Bir kişi daha kaybediyoruz ama öyle yaparsak.
Bak Talha
İkiniz de katil değilsiniz.
Bence Talha değil çünkü Talha ışıkları tamir etti. Onu çok net gördüm.
Aynen abi ışıkları düzelttim ben ya. Gördün sen de.
Ya ben skip vereceğim de benim skip vermem galiba bir şey değiştirmeyecek.
Benim dediğimi anladınız herhalde. Yani ben, ben katil değilim bu arada.
Bakalım Laz'dan çılgın bir Laz'dan çılgın bir win mi
Mervan yüzde yüz katil.
Mervan zaten katil.
geliyor?
Aynen Mervan katil zaten ikinciyi bulmamız lazım.
Tamam.
Laz'dan çılgın bir win mi geliyor?
Mami versene.
Bence Fuat'sa bitti oyun zaten şu an.
Aynen Fuat da bitti.
Fuat'sa Laz tarih yazdı.
Fuat değil ya. Fuat değil.
Vallahi double ikisini aynı anda mı yakaladım acaba bilemiyorum.
Fuat katilse yine aynı hatayı yaptıysa artık ne, ne diyeyim yani. <laughs>
O katilse Laz şu an efsane oynadı.
Aga.
<coughs>
Oo!
Bir dakika, bir konuşabilir
Yeah.
Laz Ali Show.
miyim? Bir
Ben bir şey diyeceğim.
Ama
Bir dakika, bir dakika.
Ben, Mervan.
Lazerli helal olsun. Lazerli helal olsun.
Helal be Laz.
Mer, Mervan.
Bir dakika, bir dakika. Bak sevgili Tuğkan.
abi.
Bir dakika abi.
Yeah.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, Mervan'la kimdi katil?
Bir de Fuat.
Benim de ben söyleyeyim.
Abi bir şey
Şimdi
Ben tam
söylemek istiyorum.
Salister.
Bir saniye.
öldüreceğim Lazali. Lazali'yi tam öldüreceğim.
Silas'tır.
Bir dakika. Lazali'yi tam öldüreceğim.
Abi senin orada beni kurtarman lazım. Senin orada onu
Ta evet bak ben
Abi birbirinizi
öldürmen lazım.
dinle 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 dinle.
satmanız lazımdı. Birbirinizi satmanız lazımdı. Sylvester'ın orada seni suçlaması lazım net.
Hayır bak. Zaten ben su- bak suçladım. Ben orada zaten tam Laz'ı öldürecektim. Laz milim saniyeyle report etti. Bak milim saniye.
Laz inanılmaz oynadı,
Sen
Ay
helal
ettin, sen ettin
inanılmaz
olsun.
raportu.
ya.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi efsane inanılmaz bir oyundu. Yine çılgınlıklarımızı, şovlarımızı yaptık. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.